Herkese mer.
Arkadaşlar bugün sizlere yediden sekize geçenlerin yaz tatilinde yapabileceği aktiviteler, yediden sekize geçenlerin yaz tatilinde çözebileceği kitaplar ve bu bazı kitaplarımı göstereceğim size. Şöyle bu sene bazılarını çözdüm, bazılarını çözemedim. Ama bunların çoğusu çözülmüş arkadaşlar ve bu arada burada örnek sorular falan var. Bazı kitaplara hiç başlamadım. beş bin abone olduğumuzda sizlere bunları çekilişle vermeyi düşünüyorum arkadaşlar. Bu arada videoyu beğenirseniz aşağıdan like atmayı ve kanalıma da abone olmayı unutmayın. Şimdi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi videonun geri kalanından devam ediyoruz. Ee, şimdi size yazın yapabileceğiniz, yediden sekize geçenlerin yazın yapabileceği e, bazı aktiviteleri söyleyeceğim. Yapabilecekleri, kesin bir şeyle konuşmuyorum. Ee, yazın tabii ki de kitap okumanız lazım. Hatta yazın bol bol elinizden geldiği kadar en çok sayıda kitap okumanız lazım. Çünkü gerçekten sekizinci sınıfta paragraf çıkıyor. Türkçe'de size paragraf çıkıyor. Bakın sayayım şimdi dersleri. Türkçe, matematik, fen, din, inkılap, İngilizce. Bakın Türkçe'de her türlü çıkıyor. Zaten yirmi sorunun on dördü paragraf arkadaşlar Türkçe'de. Matematik zaten okuduğunu anlamaya dayalı ve bu sayede kitaplardan kitapları daha çok okumanız lazım. Ve daha çok roman türünde kitap okumalısınız. Çünkü böyle olay başlıklı e, sorular soruyorlar size. Sonracığıma fende bayağı bir paragraf soruları soruyorlar size. A, okuduğunu anlama yine. E, İnkılap'ta yine yine üsttekini okuduğunu anlama. Hatta bu L G S'de arkadaşlar neredeyse tüm sorular okuduğunu anlamaydı. Hatta şuradan göstereyim ben size soruları. Bakın. Şu birinci soru mesela okuduğunu anlama. İkinci soruda okuduğunu anlama arkadaşlar. Üçüncü soru zaten e, bu biraz ezber sorusuydu aslında bakarsanız. Bu soru soru köküne dayalı bir ezber sorusuydu bu. Bu soru bakın bu bilgilerden hareketle diyor. Bu da ezber sorusuydu arkadaşlar. Beşinci soru burada arkadaşlar. Burada cidden size önemli bir bilgi vermek istiyorum. Bu ekonomiktir, sosyaldir, siyasidir, diplomasidir. Onları gerçekten öğrenmeniz çok önemli. Ee, ben size bir öneri vereyim hangi kanaldan bulabileceğiniz hakkında. Tonguç Akademi'nin e, Sözel'in sözel L G S'den önce şey yapmış olduğu sözelde egemenlik, bağımsızlık falan, ekonomik, askeri diplomasi falan bunlardan bahsetmişti ve çok da güzel anlatmıştı ve ben bu onun onların sayesinde bu soruyu doğru yaptım. Yaptım. Siz de gidip izleyebilirsiniz o kanalı. Çok cidden Tonguç Akademi'yi aramızda bilmeyen yoktur bence.
Sonra altıncı soruya gelelim. Bu hepten hepten okuduğunu anlama sorusuydu. Yedinci soru arkadaşlar üstten hem ezber hem okuduğunu anlama bu. Sekizinci soru buna göre diyor. Yine okuduğunu anlama. Dokuzuncu soru bu da bu sözlerden hareket ediyor. Bu da okuduğunu anlama. Çünkü arkadaşlar bu okuduğunu anlama yapmalarının sebebi çünkü paragraf biz yani büyüdüğümüzde de ezberden bil-, biliyor olacağız ve oradan bir mantık muhakeme yürütüp onları gerçek hayata dökebilmemiz gerekecek. Bu yüzden de kitaplar cidden çok önemli. Tekrardan diyeyim. Onuncu soru bu bilgilerden hareketle diyor. Bu da okuduğunu anlama arkadaşlar. Yani İnkılap'ın da geneli okuduğunu anlamaydı. Türkçe zaten hepimiz biliyoruzdur. Paragraf soruyorlar. Din kültürüne gelelim. Din kültüründe böyle neredeyse hepsi okuduğunu anlamaydı. Göstereyim şimdi. Bu metinde diyor bunda. Bunda da bu metinden çıkarılabilir diyor. Bu metinden çıkarılabilecek en kapsamlı yargı diyor. Bu metinden hangisine ulaşılabilir diyor bunda. Yani ben çok fazla şey yapmayayım. Gözüme takılanları söyleyeyim. Bakın bu metinden de bu metinden diyor. Ee, genel olarak in-, din de okuduğunu anlama oluyor. Ve ezber de istiyor aslında din. Bu oranları falan iyi öğrenmeniz gerçekten çok önemli arkadaşlar. Zekat, sadaka, sadaka-i cariye ve fitre kavramlarını da birbiriyle karıştırmamanız lazım. İngilizce bir kere e, onu söyleyeyim. İngilizce cidden dil sormuşlar bu sene. Okuduğunu anlama sormamışlar. Hatta bakayım. Aynen, neredeyse hiç okuduğunu anlama yok. Sadece böyle kelimeleri bilmeniz lazım. Bu arada arkadaşlar bu kelimeler için kesinlikle size bir öneri vereyim. Kesinlikle bir defter oluşturmanız lazım. İngilizce defteri kesinlikle oluşturun. Ve bu bilmediğiniz kelimeleri o İngilizce defterin üzerine geçin. Çünkü bunlar size gerçekten çok yarayacaklar. Sözel böyleydi. Sayısalda dediğim gibi sayısalı bilmeyen yoktur. Hepsi okuduğunu anlama. Bakın. Bakın. Böyle göstereyim. Koca koca sorular oluyor zaten. Dikey sorular daha çok oluyor sayısalda sözele göre. Bakın mesela sadece üç tane bir, iki, şöyle sayalım. Ee, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane soru sadece böyle üç, üçer üçer veya ikişer ikişer vermişler. Dediğimi büyük ihtimalle anladınız. Şöyle sorular, şöyle bir, iki, üç. Onun dışında hepsi arkadaşlar böyle bir sayfalık sorular.
Hani burada dik- dikkatinizin dağılmamasını şey yapmak istiyorlar. Bu da cidden uzun süreli kitap okuyarak gerçekleşiyor. Şu an yaz tatilinde en mantıklı yapabileceğiniz şey elinizden geldiği kadar kitap okumak.
Arkadaşlar videomuzu balla bölüyorum. iki saniyecik size bir şey söylemek istiyorum. Nox Ocean adlı uygulamayla derslerinizde daha odaklı, daha prensipli bir şekilde çalışabilirsiniz arkadaşlar. Ben daha çok Nox Ocean'ı kitap okurken, arada ders çalışırken kullanıyordum okul zamanı. Siz de bu uygulamayı şimdiden keşfedin arkadaşlar ve derslerinize daha odaklı davranın.
Ve uzun süreli okuyun arkadaşlar. Böyle beş dakika okudum, sonra gideyim on beş yirmi dakika dolaşayım, sonra tekrar kitap okuyayım. Öyle değil arkadaşlar gerçekten. Ee, böyle cidden uzun süre o kitabın başında durmanız lazım. Fende bakın. Bakın okuduğunu anlama. Okuduğunu anlama. iki oldu. Okuduğunu anlama üç. Başka bakıyorum. Başka vardır illaki. Ve bu arada arkadaşlar bu seneki fen önceki senekine göre birazcık daha değişikli ve üç tane varmış. Aslında tüm soruların içinde okuduğunu anlama var ama paragraf olarak üç tane sormuşlar bize bilgi dışında. Yani gerçekten kitap okumanızı tavsiye ediyorum ve bu sen-, bu yaz tatilinde İngilizce sözcükleri iyi kavrayın. Mesela birinci ünite, ikinci ünite ve üçüncü ünitenin gerçekten sözcüklerini iyi kavramanız lazım. Sonrakilerde ay, aya yine şey yapın, bir plan yapın. Dördün, bir Ekim'de mi? Eylül'de mi oku-, açılıyor okullar? Aynen Eylül'de açılıyor. Ekim'de mesela dört, üç ve dördü şey yapın. Onların kelimelerine bakın. Sonra Kasım'da bu kelimeleri, tüm öğrendiğiniz kelimeleri bir baştan sona tekrar edin. Baştan sona tekrar edin. Ve bu sözcükler üzerine sorular çözün. Ee, onun dışında Türkçeden paragraf çözün. Paragraf kesinlikle çok önemli. Ama çok yormayacak şekilde. Kendinize en fazla günde iki saat çalışarak paragraf yarım saat, bir saat kesinlikle kırk beş dakika, en az yarım saat matematik soruları çözmeniz lazım. bir ve iki, birinci ünite, üslü ifadeler, çarpanlar ve katlar. Bu konulardan gerçekten matematikte kavramanız lazım. Fenden, fenden de konuları güzel öğrenmeniz lazım. Mesela müfredat değişecek mi bilemiyorum ama ge-, gerçekten bu konuları güzel de, güzel bir şekilde öğrenmeniz lazım. Zorlanabileceğiniz yerler var. Ve bu arada arkadaşlar yedinci sınıftan sekiz, sekize geçtiniz. Bu eski konuları unutmamak için şöyle bir kitap var. Köşe Bilgi Yayınları'nın yediden sekize Adım Adım L G S adlı kitap var arkadaşlar. Hem yedinci sınıf konularını pekiştiriyor hem de sekizinci sınıftaki böyle bazı konuları öğretiyor size. Bakın mesela herhangi bir şeyi alayım. Allah. Birinci fasikülü alayım mesela. Etkinlik sormuşlar baştan. Etkinlik yaptırıyorlar. Fiil ve ek fiil. Onun, ondan sonra acaba güneş sistemi. Yani her fasikülde arkadaşlar dört beş bir dakika tüm dersler olması lazım. Türkçe, matematik, fen, Din, İngilizce, sosyal. Yani tüm derslerden var arkadaşlar bir tane fasikülde. Gerçekten yedinci sınıf konularını unutmamanız, sekizinci sınıftaki konuları öğrenmeniz için gerçekten çok önemli bir kitap bu. Bu arada arkadaşlar Tonguç'un kitapları da var yediden sekize hazırlık. Onları çözmedim, onlara bakamadım. Ama bunu kesinlikle öneriyorum, bu Köşebilgi kitabını. Yani bunu almanızı gerçekten tavsiye ediyorum. Plan yapın kendinize. Bir haftada şu kadar çözeceğim, bir haftada şu kadar çözeceğim. Yaz tatili bitene kadar bu kitabı bitirin mesela. Ve arkadaşlar bu arada sizlere çekilişle vereceğim kitapları göstereyim. Böyle birkaçını göstereyim. Daha çok var. Ee, Karekök Fen Bilimleri L G S. Bakın böyle güzel güzel sorular var. Ben, ben bunu aldım ama başlayamadım. Sorulara başlayacaktım. Ama başlayamadım. Korona geldi. Gerçekten korona beni batırdı. Fi Yayınları'nın Wanted aranan soruları. Bu gerçekten bu kitabı e, bazı içeriğine baktım. Sorularını çözmeden içeriğine baktım. Cidden çok güzel soruları var ve tam konu pekiştirmelik. Mesela bakalım şöyle. Bakın şurada yazıyor. Mevsimler ve iklim, D N A ve genetik kod. Şöyle göstereyim. Bakın gördünüz mü? Orada yazıyor konuları. Bu da güzel. Yalnız bu arada arkadaşlar ben size çözmediğim kitapların sorularını vereceğim. Çünkü bazıları çözülmüş olanları verirsem ee, lüzumsuz bir şey olur. Fi Yayınları'nın genel denemeleri var. Onlu. Bu kitap, bu kitabı gerçekten size gelmezse gerçekten bu kitabı alın. Çünkü Fi, şey F D Fi demişim, çok özür dilerim. Çünkü arkadaşlar bu her sene mesela bazı soruları çıkabiliyor. Kitap aslında bazı sorularını çözdüm arkadaşlar. Bunu size vermeyeceğim. Ama dönem ortalarında arkadaşlar bu kitabı alabilirsiniz. Zoru Sevenleri adlı kitap. Offroad. Şöyle bakayım mesela. Dil bilgisi var. Genel tüm dersler var arkadaşlar bunun içinde ve çok güzel soruları var gerçekten. Bunu almanızı tavsiye ediyorum. Gerçekten alın arkadaşlar. Bu kitap çok önemli. Yazın paragraf. En azından sayısalını çözemeseniz bile sözelini arkadaşlar çözün bunu. Çünkü Türkçenizi geliştirir. Bazı konuları işlemediyseniz onları bir kenara bırakın. Onları sonra çözersiniz. Çözebildiğiniz kadar bu kitabın sözelinden çözün. Sonra bu kitabı size vereceğim arkadaşlar. Bu kitabı tam L G S tarzı olmasa da cidden pekiştirmek için çok güzel bir genel deneme arkadaşlar bu. Şöyle göstereyim içine. Bakın. Aslında ben bunları çözmeyi gerçekten çok isterdim. Ama örnek sorular da çıkınca çöze-, çözemedim. Kenarda kaldı. Örnek soruları erkenden bitirdim. Ondan sonra dershane denemeler yaptı. Şuraya gittim, buraya gittim. Sonra bu örnek soruları baştan sona tekrardan çözdüm. L G S'leri çözdüm.
Sonra Startfen'in böyle bir denemesi var arkadaşlar. Ben bunu cidden çok çözmek istiyordum. Ben bu, bu denemeyi gerçekten çok sevdim. Çözmek nasip olmadı bana. Ama gerçekten arkadaşlar. Bakın aslında bu bazı tanıttıklarım şu ikisi birinci dönem. Birinci dönem kitapları. Birinci dönem arasında çözebilirsiniz. Çünkü koronadan arttı bunlar. Ben bu kitabı gerçekten çözmeyi o kadar çok istiyordum ki çözemedim diye çok üzüldüm. En azından inşallah çözebilecek bir arkadaşımıza gider bu kitap. Ve son olarak bu kitabı size vereceğim arkadaşlar. E, Altın Post Yayınları. Bu da çok L G S, L G S soruları var. Bu da pekiştirme soruları var arkadaşlar bunun içinde yine. Bu, bu kitabı da alabilirsiniz. E, evet arkadaşlar, videomuzun burada sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan hemen like atmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen arkadaşlar. Ve bu arada bana destek vermek istiyorsanız yorumlardan güzel bir mesajınızı iletebilirsiniz. Ben de her zaman zaten çoğu mesaja kalp koyuyorum arkadaşlar. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.